10 numara adam. Selamun aleyküm. Selamını götünden. Başlayalım mı? Ben birini bekliyordum. Tam gaz girebiliriz. Okey. ne oynuyor kanka? Bak şimdi adamın şimdi mizah seviyesini ölçüyor. Gideyim pingi falan. Dediğim şeye giderse yeri Her Karşı Herhalde Karşı tost bağlanıyor kanka millet. Valla bizde mi acaba <laughs> Allah karşıda Allah mı? <laughs> ha? karşıda mı bizde mi acaba? Karşıdadır kanka ya. Bizde terörist yok. <laughs> Ay Allah belanı versin. <laughs> Allah kurtarsın. Kürt horos bu. İyi fahişe. Lan öyle deme lan, lan. sen söylesen ben de gülerdim ona bu arada. Ee, bana gelsin biri. biri bana gelsin. Bura, bura, bura var. Geliyor. Gözlerini ne? yanında kız var sen ne rolleniyorsun? 78 Sky. Reisi girsin lan söyle de. Reisin canı bir, Reisin canı bir. Ananı <laughs> nam. Hadi. Kanka. Nerede lan? Orada, orada. Kapıda, <laughs> orada, orada. orada. Ananı amına. Amına koyacağım ha. Kanka <laughs> biz az önce 1.9'dan 14e 14 bitirdik oyunu bir önceki. Kanka bunlar, ki. bunlar ama karşı Bunlar amın yok. ne olduğunu trak, daha bilmiyorlar. Sen amın ne olduğunu hiç bilmedin. Mansursun.